T Y T tayfam hazır mısınız? Soru çözüm kampına kaldığımız yerden ara vermeden devam ediyoruz. Ne yapacağız bugün? Bilgi Sarmal Yayınları Yıldızlar Yarışıyor serisinin on dokuzuncu denemesini bugün çözeceğiz arkadaşlar. Eğer hazırsanız, tarih fullemeye hazırsanız hadi gelin başlayalım. Şimdi birinci soruya baktığımızda diyor ki Türklerin Orta Asya'dan göç etme nedenleri vermiş. Yeni topraklar elde etme düşünceleri varmış. Tarım alanların daralması, otlakların azalması varmış. Çin ve Moğol gibi devletlerin baskıları varmış. Birbirlerine egemenliklerini kabul ettirmek için yaptıkları mücadelelerde başarısız olma gibi durumlar söz konusu olmuş arkadaşlar. Diyor ki bu bilgiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi Türklerin ana yurttan göç etmesine bir gerekçe olduğu savunulamaz diyor. Şimdi geniş sınırlara hakim olmak istiyorlar mı? Evet, bak burada yeni topraklar elde etmek istiyor diyor. O zaman eledik. İkincisine bakalım. Bağımsız yaşama düşüncesi var mı? Evet, bakın bu devletlerin baskılarından ötürü onların himayelerine girmemek için, bağımsız yaşayabilmek için göç etme düşüncesi var. Ee, üçe bakalım. Ekonomik çıkarlarını korumak istiyorlar mı? Evet, o da var. Bakın burada e, otlaklar daralması, tarımın azalması ekonomilerine zarar veriyordu. O yüzden C'ye de ulaştık. D'ye bakalım. İç ve dış çatışmalardan kurtulma arzuları. Bakın hem Çin baskısı, Moğol baskısı hem de diğer Türk devlerin, beyliklerin baskılarından kurtulmak istiyor. O zaman D seçeneğini de eleyeceğiz. Dinlerini yayma gibi bir düşünce yok. Türkler bu dönemde gideyim de dinlerimi yayayım gibi, o yüzden farklı bölgelere göç edeyim gibi bir e, düşünceleri yoktu. O halde aradığımız cevap E seçeneği olacak. Şimdi de gelelim ikinci soruya. Orhan Bey zamanında kurulan Divan-ı Hümayun'a birinci Murat döneminde Vezir-i Azam'ın, Defterdar'ın ve Kazasker'in dahil olmasının amaçlarından hangilerine yönelik olduğu söylenemez diyor. Şimdi adalet ve eğitim işlerini sistemli hale getirmek istiyorlar mı? Evet. Hocam nereden anlıyoruz? Çünkü e, Kazasker hem adalet hem de eğitim işlerinden sorumlu. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı gibi görevi de var. O zaman birincisine ulaştık. E, maliye işleri var mı? Evet. E, onu da defterdar yapıyor. Defter falan tutuyor bu konuyla alakalı. Ona da ulaştık. E, dış işlerde istikrarlı bir politika yürütmek ile alakalı yukarıdaki görevlilerin herhangi bir görevi bulunmamaktadır. O zaman üçü eliyoruz. E, ulaşılamayanı sorduğuna göre aradığımız cevap yalnız üç, C seçeneği olacak. Sıradaki sorumuz üçüncü soru. Diyor ki yeniden doğuş anlamına gelen Rönesans on beşinci yüzyıl sonlarında İtalya'da başlamış. Rönesans Avrupa'da görülen bilim, güzel sanatlar ve edebiyat alanındaki gelişmeleri ifade eder. Bu bilgilerden hareketle Rönesans'ın gerçekleşmesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir. Bakın Avrupa için yeniden doğuş anlamına geliyor. Bilimsel alanda kendilerini geliştirmişler. Birçok alanda kendilerini geliştirmişler. Şimdi bakalım birinci öncüle. Yunan ve Roma dönemine ait kaybolmuş veya unutulmuş el yazmalarını araştırmaları haliyle yeniden doğmalarına katkı sağlamıştır. Bir var.
İkide diyor ki Roma, Venedik ve Floransa'da akademilerinin ve halk kütüphanelerinin açılması. Arkadaşlar bu akademiler, kütüphaneler onların yeniden doğmasını sağlar. Bilgi birikimini artırır sonuçta. O zaman iki de var. Üçte diyor ki hümanist, hümanist aydınların çalışmaları ve matbaanın gelişmesi, yaygınlaştırılması. Arkadaşlar zaten matbaayı gördüğünüz yerde Rönesans aklınıza gelsin. Çünkü bilimsel çalışmaları artırır. O halde hepsini aldığımıza göre aradığımız cevap E seçeneği olacak. Şimdi de gelelim dördüncü sorumuza. Osmanlı Devleti Kafkas cephesinde Ruslara, Çanakkale cephesinde İngiliz ve Fransızlara karşı savaşırken aynı anda Doğu'da Ermeni çetelerin saldırıları karşısında zor durumda kaldı. Ermenilerin yaptıkları saldırı ve katliamlar karşısında Osmanlı Devleti bir takım tedbirler almak zorunda kaldı. Osmanlı Dahiliye Nezaretinde yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beşte yayınladığı bir genelgede Hınçak ve Taşnak komitelerin bürolarını kapattı ve üyelerini tutuklattı. Şimdi diyor ki Osmanlı Devleti'nin izlediği bu politikanın amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez diyor. Şimdi neden böyle bir adım atmış? E çünkü bölgede huzur yoktu, asayiş yoktu. O zaman huzuru sağlamak istiyor. A'yı eliyoruz. B'ye bakalım. Ermenilerin faaliyetlerini kontrol altına almak istiyor mu? Evet, o bölgedeki cemiyetleri kapatarak faaliyetlerin önüne geçip kontrol altına almak istiyor. O zaman B'ye de ulaştık. C'ye baktığımızda diyor ki cephe gerisindeki halkın güvenliğini sağlamak. Evet, buradaki katliamları önlemek, sivil kayıplarını önlemek istiyor. Eliyoruz. D'de diyor ki İslamcılık idealini gerçekleştirmeye çalışmak. Arkadaşlar İslamcılık düşüncesiyle alakalı burada hiçbir adım atılmamıştır. O yüzden yanlış olan seçenek tabii ki de D seçeneği. Ruslara karşı bir mücadele vermek istiyoruz. Bu da var. O halde aradığımız cevap D seçeneği olacak. Şimdi de gelelim son sorumuza. Cumhuriyet Halk Fırkası'nın bin dokuz yüz yirmi yedi tarihli tüzüğünün üçüncü maddesinde fırka din ve inancı siyasetten ve siyasetin karmaşasından kurtararak milletin siyasi, içtimai, iktisadi tüm yasalarını, teşkilat ve gereksinimlerini pozitif bilim ve teknolojinin çağdaş uygarlığa armağan ettiği esaslara uygun olarak düzenler. Devlet ve millet işlerinde din ile dünya, dünyayı tamamen birbirinden ayırmayı en önemli görev sayar. Şimdi arkadaşlar diyor ki hangi ilkeye girer? Bakın bir kere burada pozitif bilimler var. Çağdaşlıktan bahsediyorsa bir kere inkılapçılık vardır. Din ve inancı saygı duymak ve din ile siyaseti birbirinden ayırmaktan bahsettiği için bu son kısımda ve burada o halde laiklik de var. O zaman cevabımızda hem laiklik hem de inkılapçılığın var olması gerekiyor. O halde aradığımız cevap A seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, böylelikle on dokuzuncu denememizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yıldızlar Yarışıyor serisini bitirmemize çok ama çok az kaldı. Yeni videolardan haberdar olmak amacıyla kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sosyal kaleyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.